Alo, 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 alo.
Hello. Herkese <laughs>
Herkese yeni bir videodan merhaba. Ben selam vereceğim sana ne?
Tamam o zaman abone ve yorum ve beğeni için de senin konuşmanı alalım. Bir değişiklik olsun, hep ben söylüyorum.
Evet. <clears throat> Benim sesim çıkmıyor şu an ama.
Çünkü YouTube istatistiklerinde görebiliyoruz.
Hemen.
Abone olmayan kullanıcılar bizi daha çok izliyor.
Evet.
Ne beğeniyorlar, ne abone oluyorlar, ne yorum yapıyorlar. İzleyip izleyip gidiyorlar valla.
Keşke abone olsanız. Biz gelen her aboneyi sayıyor. Çok da mutlu oluyoruz. Desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Videolarımızı beğenmeyi, izlemeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolar için de bildirimi açabilirsiniz.
YouTube algoritması bu şekilde beğeni, yorum ve abone üzerinden çalıştığı için bizi desteklediğinizde daha çok büyüyebiliriz.
<clears throat>
Hep birlikte güzel kocaman bir ailemiz olabilir deyip videoya
Evet.
You look tired today.
başlıyoruz. Ya oyun.
Şimdiden de
O kadar
I hope you're doing
sesim için.
haklısın ki.
okay.
Evet, ben de sesim için kusura bakmayın.
Gerçekten çok yorgunum.
Sesim çıkmıyor.
O zaman devam edelim. Ben enerji olarak tükenmiş durumdayım sadece.
Yok da niye sesim bu kadar gitti ya? Az önce bu kadar değildi. Videoyu açana kadar daha iyiydim en azından.
Evet, en son burada kalmışız.
<clears throat>
<laughs>
Günaydın. Günaydın Kanır.
Merhaba. Merhaba, merhaba. Yalnız ben film izliyormuş gibi ellerimi koydum kucağıma, öyle <laughs> izliyordum yani.
Öyle daha güzel bu arada, ben öyle yapıyorum.
Ben öyle yapıyordum. Sonra dedi ki çık. <laughs> Aa dedim, nasıl?
Is everything okay, Lieutenant?
Chris was on patrol last night. He was attacked by a bunch of deviants.
Aa.
Aha.
Said he was saved by Marcus himself.
Ha.
Marcus kurtardı diyor bak.
Is Chris okay?
Evet.
Şey işte bu, öldürdüler de aynı cevap veremeyiz dediğimiz sanırım.
Yeah, he's in shock, but he's alive.
Ben dedim ya barışçıl olmak
<clears throat>
The hell?
istiyorum, onlara kıymak istemiyorum falan diye.
Benim için kana kan bu arada ama olsun.
I have a bad feeling, Lieutenant. We
Senin içinde
Yürümeyi unuttum.
shouldn't have come here.
nasıl his olabilir ya? Sen
Bad feeling, huh?
Bilmiyorum.
Should get your program checked. Might be a glitch.
kar çok güzel yağmıyor mu peki?
Kütür kütür ses var ya. Şu kış ayında bir kara ihtiyacımız var sanki.
Evet.
Bizi her nereden izliyorsanız yorumlarda yazın. Oturduğunuz yerde kar yağdı mı?
Evet.
Bizim hala İstanbul'da ve Ankara'da über bir kar yok.
Benim olduğum bölgeye yağmadı en azından.
Atıştırmalı.
Hi.
Benim olduğum bölgeye de yağmadı. Yorumlarda yazın lütfen.
I'm Lieutenant Hank Anderson,
Kar yağdı mı? İlk karı
Evet.
Detroit Police Department.
gördünüz mü? Biz daha göremedik.
I'm here to see
Nasip olmadı bize.
Kar olan yerde abone buluşması yapacağız.
Mr. Elijah Kamski.
<laughs> Aynen.
Please, come in.
<laughs> Hep birlikte poşetleri altımıza alıp kayarız.
Okay.
Ankara'nın en güzel avantajı o galiba.
Evet. Kadın kim? Bu kadın.
I'll let Elijah know you're here, but please make yourself comfortable.
Az önceki kadın işte ekrandaki.
Ana menüdeki.
Bir
Daha ilk defa karşılaşıyoruz. Onunla bir tepki ver ya. Ana menüdeki ablayla.
şeyi inceleyemiyor muyum? Heh.
Her şeyi inceleyebiliyorsun.
Amanda.
Kimmiş bunlar?
Yapay zeka uzmanları.
Aa.
Nice girl.
Evet, güzel kız. İçten ol.
You're right. She's really pretty.
Kim? İstemem istemem.
Nice place.
Dergileri okuma ya.
Evet evet. Ay.
Guess androids haven't been a bad thing for everybody.
Taba basacağım ama ESC'ye bas.
Sakin. Direkt oyundan çıkıyor.
You're about to meet your maker, Connor. How's it
Seni duyamıyorum abi şu an.
Ben Hank'i o kadar okumadım ki boşluğuma geldi.
Etrafı inceliyorum.
feel?
Cyberlife'ın kurucusu.
İtaatmiş.
Kayıtsız hissediyorum.
It doesn't raise any existential questions, if that's what you mean.
Çok kötü heykel bu arada sanki ya.
Sometimes I wish I could meet my creator face to face.
Oturur musun lütfen? Otur ama bunu yapma.
I'd have a couple of things I'd want to tell him.
<laughs> Dur dur, elin soğuktur.
<laughs> Başladık. Bu oyuna ara vermek iyi değil. Kalkayım mı? Üf, nerede bu adam? Biz bunu mu bekleyeceğiz ya?
Şey bekliyorsun ya.
Biliyorum ben.
Evet evet.
Şey ben hiperaktifim, duramıyorum yerimde. Ne haber Renk? Nasıl gidiyor dostum? Bakayım. Başka da bir şey yok ki. Her şeyi inceledik. Heh. Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba.
Elijah will see you now.
Bu ablalar ne lan?
Hepsinin aynı abla olması daha komik bu arada.
Evet.
Mr. Kamski?
Hani çeşitliliğe de gidilmemiş.
Just a moment, please.
Ben etrafı geziyorum. Kemski kimmiş? Ekranım neden dönmüyor? Neyle dönüyordu ekran? Heh. Bakalım.
Yok böyle dönmüyordu.
Yok, etrafa bak.
<clears throat> Havuz niye kırmızı? Siz burada ne yapıyorsunuz?
Çık abi çık. Senin yüzüme mi bekleyeceğiz burada 2 saat?
Manzara çok güzel bu arada ya, az önce gördüm.
Evet, şöyle bir daha göstereyim.
Çok iyi, şurada yaşamak isterdim.
Değil mi? Bir de buzların eridiği, işte karların eridiği zamanı düşünürsen.
Orası da güzel olur. Düşünsene şöyle sıcak havuzun var, sıcak bir ortam. Kar yağışını izlerken yüzüyorsun.
Tablo çok güzelmiş bu arada. Bu muymuş?
Buymuş.
Ne konuşuyorsunuz kız?
Hakikaten ya, ne konuşuyor olabilirsiniz?
Çok itici bir abiye benziyorsun.
Evet.
I'm Lieutenant Anderson. This is Connor.
Merhaba.
What can I do for you, Lieutenant?
Sir, we're investigating deviants. I know you left CyberLife years ago, but I was hoping you'd be able to tell us something we don't know.
Deviants.
Evet.
Evet.
Fascinating, aren't they?
<chuckles>
Gerçekten büyüleyiciler.
Perfect beings with infinite intelligence.
Kesinlikle ya.
And now they have free will.
Ve hissediyorlar.
Özgür iradesi olması bir robotun ne bileyim ilginç.
Machines are so superior to us. Confrontation was inevitable. Humanity's greatest achievement threatens to be its downfall.
Ya hem o çok ilginç hem de gerçekten çok üstün bir zeka.
Isn't it ironic?
Something in the Deviants program seems to emulate emotion. We thought you might know something about how that occurs.
Yani bilmesi gerekiyor bence.
All ideas of viruses that spread like epidemics. Is the desire to be free a contagious disease?
Çok güzel bir söz.
Listen, I didn't come here to talk philosophy. The machines you created may be planning a revolution.
Doğru.
<laughs>
Either you can tell us
<chuckles>
Hank ne kadar düz bir adamsın ya.
something that'll be helpful, or we will be on our way.
Evet. Ben çok seviyorum Hank'i.
Ben de.
What about you, Connor? Whose side are you on?
Doğrudan, doğrudan. Savunmacı doğrudan.
I'm on the human side, of course.
Sen seç, karar veremedim. Ben tarafsızdaydım çünkü.
Well, that's what you're programmed to say.
Sen başka iki seçenek söyledin.
But you,
Hadi ya.
Evet.
what do you really want?
Tarafsız.
Dertli ne ya?
I don't want anything.
Bir şey istemiyorum. Ne isteyeceğim?
Ne dert yanacaksın yani?
I am a machine.
Değil mi?
Chloe? I'm sure you're familiar with the Turing test.
Hazır mısın?
Hayır.
Mere formality.
Ben hatırladım burayı.
Simple question of algorithms and computing capacity.
İlk oynadığımda.
Allah bilir ne yapacağız.
What interests me is whether machines are capable of empathy.
<chuckles>
I call it the Kamski test. It's very simple, you'll see.
Tamam.
Magnificent, isn't it? One of the first intelligent models developed by CyberLife.
İlk modellerden biri bu abla.
Young
Çok güzel.
and beautiful forever.
Evet. Ben bu kadının oyuncusunu da gördüm.
Flower that will never wither.
Sosyal medyasını stalkladım tabii ki. Çok güzel
What is it really?
<laughs>
kadın.
Piece of plastic imitating a human? Or a living being
Ben robotlara böyle bakamıyorum ya. Connor olarak düşünmem
Ben de ya niye
with a soul?
gerekiyor. Şu an Connor olmalıyım. Connor olmalıyım.
plastik yığın olarak göremiyorum.
<laughs> Connor olmalıyım. Sus.
It's up to you to answer that fascinating question, Connor.
<laughs> Hayır ya.
Sen?
Ben sıkamam ki.
Destroy this machine, and I'll tell you all I know.
Connor olarak da sıkamam yani.
Or spare it, if you feel it's alive. But you'll leave here without having learned anything from me.
Bir şey öğrenemezsin dedi. Vurmak zorundayım.
Okay, I think we're done here. Come on, Connor, let's go. Sorry to get you out of your pool.
What's more important to you, Connor? Your investigation or the life of this android?
Nefesimi tuttum. Hank ne der?
Decide who you are.
Hank.
Bak aykırı ışığı yanmaya başlıyor.
An obedient machine
Evet.
Sararıyorsun.
or a living being
Şimdi sana Hank'i açıklamamı istiyorsan durdur.
endowed with free will.
That's enough.
Durdurmayacağım, hayır.
Connor, we're leaving. Pull the trigger.
Hikayenin akışına müdahale etmeyeceğim.
Connor! Don't!
Yok, müdahale değil.
And I'll tell you what you want to know.
Hank şey modunda senin bir robot olduğunu görünce bundan rahatsız oluyor ama insani davranışlar sergileyince aranız iyimser oluyordu.
Ben ateş edemem ya. Yapamam yani.
Fascinating.
Kırmızı yanıyorsun.
CyberLife's last chance to save humanity is itself a deviant.
Hayır, aykırı değilim. Yani sırf sen istiyorsun diye zevkine birini de vurmam yani, anladın mı?
I'm not a deviant.
Benim görevim bu değil.
Aykırısın işte o zaman.
Hayır, benim görevim bu değil.
You prefer to spare a machine rather than accomplish your mission.
Sana dedi ki vurursan soruşturman için gereken her bilgiyi vereceğim. Senin
Ama
You saw a living
görevin soruşturmayı
Hank onay vermedi.
being in this android.
tamamlamak.
Ben Hank'in emirlerine uyuyorum.
Buse,
Hank bana emir verseydi vururdum.
You showed empathy.
Sus! Dinlemek istemiyorum.
Buse, sen Hank'in robotu değilsin. Sen bu soruşturmaya atanmış bir robotsun. Şimdi bahane bulma.
A war is coming.
Kendini kandırma.
You'll have to choose your side.
Evet. Bu arada gerçekten bir noktada taraf seçmek zorunda kalacaksın.
Will you betray your own people or stand up against your creators? What can be worse than having to choose between two evils?
O zaman karar veririz onu.
Let's get out of here.
Teşekkürler Hank. <laughs>
Çok gıcık adam ama. Görüşürüz kızlar.
Bayağı.
By the way,
By the way.
By the way.
I always leave an emergency exit in my programs.
Ha?
You never know.
Nasıl yani acil çıkış kapısı?
O neymiş? Üşüdüm kız.
Why didn't you shoot?
I just saw that girl's eyes, and I couldn't. That's all.
<laughs>
You're always saying you would do anything to accomplish your mission. That was our chance to learn something, and you let it go.
Hank. <laughs>
Yeah, I know what I should have done. I told you I couldn't. I'm sorry, okay?
Aykırısın. Kabul et.
Connor'ın aykırı olmasını tercih ederim zaten.
Well, maybe you did the right thing.
Bir oynayıcı olarak. Ya.
Bak. Dümdüz hissiyatsız bir robot olduğunu Hank seni sevmiyor çünkü.
Haklı olarak.
Ve ben oyun bir şeyi açamamışsın sanırım, bir geri gel. En başa çek.
Çek.
Beklerken burada bir şey bulamamış ya.
Çek çek. Connor halk düşmanında öldü mü?
Connor'ı öldürmedik ki.
Connor'ı öldürmediğimiz için aynen.
<laughs> Neyse güzel. O zaman devam edelim.
Şeyi bulamamışız.
Hayır olamaz. Marcus. <laughs>
Ah Marcus. Çipli kekim.
Ha, benim hareket etmem lazımmış ya.
Ben bir anda
Çok özür dilerim. <laughs> Sahne izliyoruz sanmıştım.
<laughs> ben bir yandan mikrofonu kapatıp sürekli öksürüyorum bu arada.
<laughs>
Şöyle bir yere oturmayı isterdim ama şöyle yüksek.
Ben de severim böyle şeyleri.
Evet.
Şükür yükseklik korkum yok.
Benim var, ben yine de yapıyorum. Çok önemli olmuyor.
Saçların çok güzel kız.
I was wondering where you were.
Korkuyla yapınca daha keyifli bu arada.
<laughs>
<laughs>
Gün ışığının tadını çıkarmak istedik.
I needed to see the daylight.
O
Gözleri çok iyi
I like it here.
kadar olan şeyden sonra bir sürü yoldaşımız
olmadı mı ya?
I come here often.
öldü. Gözleri çok güzel evet.
It's like being alone with the world. We freed hundreds of our people, and they're still coming from all over the city. Those who dream of freedom come to Jericho. Something's changing.
Çok güzel bir şey başlıyor. Devrim.
You seem preoccupied.
Bir şeyin kilidini
Kilidi açılanı
They all obey me.
açmışız.
They follow me without question.
direkt onu. <laughs>
And that much power feels good
Ettirir tabii.
and scary at the
Yani.
Sorumluluk aynı zamanda.
same time.
Korkunç da bir sorumluluk.
All the media are talking about what we did last night.
Maalesef.
The humans are terrified. They're afraid of a civil war. Many of our people were burned in response to what happened. The humans hate us.
Of of.
They'll never give us our freedom.
Bence de bu arada.
Kararlıyım ben.
If they won't listen, we'll fight.
You haven't said much about yourself since you've been with us. What was your life like before Jericho?
Güzeldi ya. Bizim hayatımız Marcus'la çok güzeldi.
Bence de çok güzeldi. İçten olayım.
I was living in a bubble in this world that belonged only to me. When you're happy, it's difficult to see other people's misery.
Bize soralım.
What about you? You never told me about your past. What did you do before?
I don't want to talk about it.
Az çok tahmin ediyoruz gerçi de.
Evet.
Diğer North'u sorayım mı?
<clears throat> Sor.
Hadi sorayım ya. Kilidini açmışken.
That android you were looking at in the store. She reminded you of who you were, didn't she?
Üzüldü kız. Merak, anlayışlı olayım.
Güven mi anlayış mı?
We all have something we want to forget.
Anlayışlı olayım ya. Yaşadıkları kolay değil belli ki.
But you need to know where you come from to know who you are.
I was nothing.
Ah!
A doll in a distributor programmed to satisfy humans.
Aa, bir şeyin kilidini açtık.
Evet.
Just a toy designed for their pleasure.
Ah be.
Çok kötü ya. Burada en kötü robot türü bunlarınki.
Kesinlikle öyle bence de.
One day I was with a man who rented me. And without knowing why, I realized I couldn't take it anymore.
Bu arada ben bunların hiçbirini ilk oynadığım oyunda bilmiyorum.
I strangled him and I ran away.
Çünkü bu noktaya getiremedim.
Neden? Ha, Marcus öldü çünkü.
There, now you know everything.
Hayır hayır. Marcus ölmeden önce de bunlar vardı ama
I shouldn't have told you.
şey ben North'la arayı tutamadım çok. Ne desem ters anladı falan.
He.
Yani böyle bir samimiyet yakalayamadım. Beni sevemedi.
Ya. Ne oldu? Ne yaşadık biz az önce?
Ne oluyor be?
I saw your memories.
Elektrik çarpar ya böyle dokununca onun gibi.
Aa.
Aa,
Carl's house, when they left you for dead in his studio.
Aşık mı? Eyvah eyvah.
I saw your memories too. The Eden Club. The death of that man, I felt like I was there with you.
anıları görmek çok kötüymüş bu arada. İstemezdim yani.
Gerçek hayata uyarlasana şunu insan formuna.
Hayır.
North.
Bence çok kötü. <laughs>
İğrenç.
Evet.
Black Mirror mıydı dizinin adı?
Evet.
Orada da var ya böyle birkaç bölüm. Bu arada niye öpüşemediniz?
Aa.
This is suicide. We'll all be killed.
O sahnede öpüşme yok muydu?
Please, Marcus, it's not too late to change your mind.
<laughs>
Bilmiyorum da.
You don't understand. We're finally going to show them who we really are.
Ben öpüşme var diye biliyorum orada.
This place will go down in history.
Ben
We'll be killed on the spot.
de öyle hatırlıyordum.
That's a risk I'm prepared to take if it means freedom for our people.
<laughs>
Öpesi gelmedi galiba, ne bileyim.
Marcus, please don't do this.
Anılar etkiledi.
They'll understand. We'll make them understand.
Hadi bakalım.
This is the only way.
Ne yapacağım? Daha fazla Android'e dönüştür.
There are androids here who could join us.
Şurada bir temizlik robotu var.
The more we are, the stronger our message.
Merhaba.
You're free.
Still can't believe that fucking video thing.
Bunu nasıl yapıyor peki mesela dokunup?
Seen one of them talk like that?
Bilmiyorum. Burada var mı başka robot?
Why? So you can stare at my fucking android all night?
Yok görünüyor sanırım.
Ha, şurada var bir tane.
Aa, sağda var.
Şu kapıda var bir tane.
Bir de güvenlik var, evet.
Aynen.
Androids are, and they listen to everything.
Come with us.
Şey oluyor değil mi? Gördüğün hepsini dönüştüreyim de bir tanesi bile kalmaz.
CyberLife
Evet ya.
I mean, they use
Geride bu arada bir robot daha vardı güvenlik ama ta oraya gidemezsin.
You're awake now.
Çık dışarı.
Aynen. Şu soldan başlayalım.
Finally.
Şurada var biri.
10 minutes.
Lan.
Kız dönüştürsene.
You're free.
Dalga mı geçiyorsun?
Hı.
I need to block the street.
Ben böyle bir şey istememiştim. Kendi kendine yapıyor şu an.
Tamamen sana fikrini sormuyor şu an belli zaten.
Vallahi.
You're free now.
Hey! Where do you think you're going? You get back here!
Onu rahat bırak.
Ne oldu bir an GTA'daki gibi herkesin yolu karıştı.
Seni dönüştürdüm, seni dönüştürdüm. Karşıya mı geçmeliyim?
Karşıya git. Şu var bak önündeki var.
Ah!
You're free.
Şu animasyon biraz daha hızlı geçse keşke. Açmayacağım kapağı şu an. Dur, daha kalabalık olmalıyız. Ben gidemiyorum o tarafa. Tamam.
Kapı aç var.
Kapağı. En son açsam olmaz mı?
Sana ama onu söylüyor şu an.
Ha, evet, izin vermiyor. Tamam ya, tamam açıyorum. Şu hizada biri daha var mı?
Zaten çok da kalabalık bir şey değil gibi.
Yok, tamam. Ya sokakta gördüğüm herkesi dönüştürmek istiyorum gibi bir şey.
Tamam da rögar kapağını niye açıyoruz? Biri mi gelecek oradan gizlice?
Büyük ihtimalle ekiptekiler geliyor.
Evet.
Jericho.
Jericho.
Tamam, siz onları alın, ben devam edeyim. Bırakın beni. Beni salın.
Daha fazla bak. Şimdi dönüştürüyorsun.
Tamam, yürüyemiyorum ama. Ne yapmam gerekiyor? Ha, bu şekilde dönüştüreceğim.
Bu biraz zor bu arada.
Aa, Kara.
You're free now.
Kara. Çok büyülü bir an yaşayacağız şimdi hazırsan.
Ağlamak serbest mi? Başka?
Yürümen lazım bir yandan gülüm.
Dur, etrafa bakıyorum.
Oğlum çok güzel lan bu his.
Ay be. Ay. Abi dur, duygusal bir an yaşıyoruz. Ben Marcus'u burada öldürttüm bu arada.
Biliyorum, söylemiştim.
Şu duygusal anı ağlayarak bitirdi. Ben de öyle bir gamer'ım. Teşekkürler. Shift diyor bak.
Gördüm. Ya bu bizim seçtiğimiz.
Evet.
Ben ağlarım bu arada. Şimdiden ağlarsam kimse kusura bakmasın arkadaşlar. Bu böyle bir şey ya. 120. Peki ekranım neden dönmüyor? Neden böyle kaldım? Sorabilir miyim?
Sen sağa doğru gidiyorsun bu arada. Azıcık kendini ortala, sol yap. Ekran niye böyle kaldı bilmiyorum. CTRL'e bir şeyle değiştiriyorduk.
Sadece bu şekilde oluyor. Neyse böyle yürümeye devam edelim.
Kalabalığa bak.
Çok güzel.
Hey! Disperse!
Başka yok mu?
Disperse immediately! That's an order!
Başka başka.
178.
Daha fazla. İlerle. Durma. Bir yola çıktık. Durma.
Jesus fucking Christ!
<laughs>
Dispatch, this is Patrol 457.
Ah be.
I got a lot of androids down here. I don't know, hundreds.
Köleliğe son.
We are alive! Thousands.
Alive.
They're marching.
Öf.
Alive.
Yeah, they're marching down the street.
Kendi otomatik dönüştürüyor değil mi şu an? Tamam.
Evet evet.
Fuck if I know.
Ah be.
Tüylerim diken diken şu an anlatamam.
Freedom. Bu arada robot olmasam da içlerine katılıp böyle destek vermek, slogan atmak isterdim, yardımcı olmak.
Ben de.
Geldiler. Aa, 5 yıldız aranıyorsun şu an GTA'daki gibi.
Ay evet.
Riot mu yazıyor üstlerinde?
Evet.
Neden?
Anlamadım.
We came here to demonstrate peacefully and tell humans that we are living beings. All we want is to live free. This is an illegal gathering.
Hiçbir şeye ve hiç kimseye zarar vermeden eylem gerçekleştiriyoruz.
Disperse immediately or we will open fire. We're not looking for confrontation.
Karışmayın.
We've done no harm.
İnsanların eylem hakları vardır lakin robotlarla ilgili böyle bir düzenleme yok diye
We have no intention of doing any. But
Susar mısın?
biliyorum.
know that we are not going anywhere until we have secured our
Susar mısın?
Ben arkalarındayım.
freedom. I repeat, this is an illegal gathering.
Ama hukuki olarak tartışıyorum.
Yani tabii canım.
If you do not disperse immediately, we will shoot.
Herhangi bir yasa yoksa aykırı da olmuyor bu arada.
Marcus, they're gonna kill us. We have to attack. There's more of us.
Hayır ya,
We can take them.
Abla bir dur ya.
saldırmayacağız.
If we attack, we'll start a war.
Her şeyi şiddetle
Evet.
We have to show them we're not violent.
çözemeyiz.
We should just stand our ground, even if it means dying here.
O kadar haklısın ki.
This is your last chance. Disperse immediately, or you will all be killed. We have to show them we won't back down. We stay right here.
Lord ya. Ay.
Disperse!
Tam oyunun şeyini alıyoruz, desteğini.
This is your last chance!
We have to make a statement.
Evet.
We have to stay put no matter what.
Please, Marcus. We can't let them slaughter us without fighting back.
Abla da haklı bir yandan ama şimdi
We're not moving.
Evet.
saldırırsan gerçekten savaş başlatmış olursun.
Bizim bir şeyleri çözme şeklimiz asla saldırı olmamalı bence.
Marcus, what are you doing? They're gonna kill us all.
İşte ben de bunu seçmiştim.
Allah'ım inşallah ölmem.
Allah'ım! Bak.
Ya.
Bende bu yoktu işte. Ben bunu ya bunun sebebi de şey, mouse'um basmadı biliyor musun?
They come with us.
Ben bunu o yüzden kurtaramadım. Geride bıraktığımdan da değildi yani.
Quick!
John.
They're coming!
Konuşamam şu an.
John.
Tüylerim diken diken oldu. Hüzünlüyüm.
Üzüldüm biraz, yalan yok.
Of.
Bak Marcus olduğu yerde kaldı ve öldürüldü.
<clears throat>
Teşekkürler. <laughs>
Diğer şeyler neydi acaba? Hani saldırsaydık ne oluyordu acaba? Okey, kamuoyu bize karşı gelirdi de başka bir şey oluyor mu falan.
Ya işte bir kere daha oynarım muhtemelen ben. 2-3 kere daha oynarım ben bu oyunu da.
Ben de oynarım. Her seçeneği görmek için oynarım.
Birinde şey deniyorum. Saldırgan bir tutum sergileyip falan oynamayı düşünüyorum bir tür. Bir tür böyle aykırıları değil insanları destekleyen
Aa, birini unutmuşum.
bir şey görmemişsindir. Öyle işte
Aa, 2, 3.
insanları destekleyen bir yöntemle oynama fikrim var bir turda.
O zaman <clears throat> bu kadar duygusallık yeterli arkadaşlar bu video için bence. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen videoların kalanlarından da atacağımız <laughs> videolardan da haberdar olmak için zili bildirimi açmayı unutmayın ki her yüklediğimiz videodan haberdar olabilirsiniz.
<laughs>
Anında tıklayıp izleyip beğenip destek olabilirsiniz bize. Çok teşekkür ederiz
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.